Evet efendim, dün Dünya Çevre Günü'ydü. Dün bir biçimde değinemedik ama hakikaten ellerimizle yok etmeyelim. Dünyamızı yok etmeyelim. Çocuklarımıza iyi bir gelecek, iyi bir çevre bırakalım. Bu çok önemli. Hepimiz için önemli. Rize'deki kadınlarımızın sonuna kadar yanındayım. Bir film vardı Mustafa, Erin Brockovich. Bence orada... Evet. Hatırlıyor musun orada da böyle bir... Ben oradaki hadiseyle buradaki hadise arasında böyle bir şeylik kurdum kafamda. Ve Lysistrata gibi kadınlar orada bir savaş yaptılar. Yani diyor ki Havva Hanım galiba, değil mi Mustafa, bulabilecek miyiz ismi? Diyor ki yani biz diyor hocalarımız yanımızda olmasa da biz diyor bu şey için savaşacağız diyor. Sonuna kadar arkanızdayız kadınlar. Bizden ne istiyorsanız yapalım. Hakikaten haklısınız. Biz çocuklarımıza içecek su bırakmak istiyoruz diyorlar. Ağaçlarımız yok olmasın istiyorlar. O kadar haklılar ki, o kadar haklılar ki. Onları buradan kocaman kocaman öpüyorum. Bizden ne istiyorlarsa emirlerindeyiz efendim. Hakikaten çok tatlı. O kadar hoşuma gitti ki gözlerim dolu dolu oldu. İşte budur dedim. İşte Türk kadını, Türk anası budur dedim. Mutfakta bir Türk anası var, Sibel Yalçın. Hemen onun yanına gidiyorum. Mustafa, ismi bir teyit edelim lütfen. Ben yanlış söylemiş olabilirim. Sibel Yalçın hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım, merhabalar.
Gördün mü o Havva Hanım'dı galiba.
Evet, evet.
Ben Havva diye aklımda kalmış, uyduruyor olabilirim. Ne güzel bir kadın değil mi?
Evet, harika kadınlarımız var ülkemizde.
Harika kadınlar var.
Evet.
Zaten dünyayı kadınlar kurtaracak diyorum ben. Ama tabii erkeksiz de olmaz. Havva mıymış? Bak bendeki bir mi? Havva bir, Havva bir, sen birincisin. Rize'ye çok saygılarımı iletiyorum. Ne? İkizdere'de Havva Hanım, Cüneyt Özdemir kendisiyle bir röportaj gerçekleştirdi ve eşiyle. Demek ki kocalardan bazıları böyle bir şeyler yaptılar ki kocalarımız arkamızda olmasa da diyor biz diyor kadınlar olarak diyor bırakmayacağız diyor. Tatsız sevimsiz bir şeyler oldu. Hepiniz takip etmişsinizdir. İstemiyoruz. Kadınlarımıza, çocuklarımıza lütfen çok sevgili olalım. Sevgi dolu olalım. Lütfen. Lütfen. Yani bu çok çok önemli. Kadınlarımız, analarımız. Birazcık çok mu yitirdik bazı şeyleri? Yitirmeyelim. Yalvarıyorum, yitirmeyelim. Evet Sibel, neler yapacağız bugün?
Bugün incirli ballı bir muhallebimiz var Derya Hanım. İçinde hiç şeker yok.
Pardon?
İncirli ballı muhallebi.
İnciri nereden buldun?
Taze incir değil, kuru incir.
Ha, kuru incirden yapıyoruz.
Kuru incirle yapacağız.
Güzel.
Evet.
Ben taze incirin şeylerini gördüm. Reçellikleri çıkmış.
Evet, küçükleri. Evet, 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 evet.
Reçel yapılıyor ya küçük. Acaba dedim ondan mı yapacaksın?
Yok, yok. Kuru incir.
İncirli ballı muhallebi. Of.
Evet, bunun için biz 300-400 gram kadar incirimizi küçük küçük doğradım ben. 2 su bardağı su ile pişirdim Derya Hanım. Suyunu çekene kadar, yani çok az bir su kalabilir. Zaten incir onu emiyor içerisine. Bunun şimdi ben soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra içerisine 2 veya 3 kaşık kadar bal ekleyeceğim. Burada da 1 litre sütümüz var. Bunun içerisine de bir kısmını aldım ben burada gördüğünüz gibi sütümü.
Evet.
4 kaşık burada nişastamız var. Nişastamızı sütle ezeceğiz. Sütümün altını da yakmıştım ben. Yavaş yavaş o ısınmaya başladı.
Sıcakken mi ilave edeceksin?
Sıcakken evet yavaş yavaş bu nişastayı istediğim kıvama gelene kadar ekleyeceğim.
Yavaş yavaş. Pirinç unu falan koymayacaksın.
Hayır hayır, yalnızca nişasta kullanıyoruz.
Sadece nişastayla. Bir şey soracağım. Bu benim merakım. Nişastalı muhallebi ile pirinç unlu muhallebi arasında nasıl bir fark oluyor?
Biraz lezzette fark oluyor. Ben normalde muhallebi yaptığım zaman hepsinden koyarım. Yani pirinç unu da kullanırım, mısır nişastası da, un da, hepsinden birazcık eklerim.
Ben de öyle koyarım da onun için sordum. Merak ettim.
Daha lezzeti farklı oluyor ama bu tarifin orijinali böyle.
Hatta bebeklere yaptığımızda eskiden azıcık unu şöyle bir kavururduk.
Evet.
Birazcık şeysi gitsin, gaz yapmasın falan diye.
Ben hepsi bir arada seviyorum.
Ben de öyle severim.
Yani normalde ben de öyle yaparım.
Ama nişasta da güzel oluyor.
Yalnızca nişasta da evet güzel oluyor.
Evet.
Ama dediğiniz gibi pirinç unu farklı bir lezzet veriyor muhallebiye. Çocuklarımız da sevdiği gibi.
Evet.
Şimdi ben bunu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Bu koyulaşacak. Ben ocağımın altını bir taraftan açayım.
Evet.
Koyulaştığı zaman Derya'nın kenara alacağım. Muhallebim istediğim kıvama geldiği zaman soğumasını bekleyeceğim balını eklemek için.
Evet.
Sıcakken süte bal karıştırılmadığı için biz bunun iyice ılımasını bekleyeceğiz. İyice ılıdıktan sonra balımı ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi 2 kaşık tereyağı var. Onu ekleyeceğim. Bir paket de vanilyam var. Bunları ekleyip 10 dakika mikserle karıştıracağım. Bunu ben reklam arabasında yapacağım.
Güzel.
Daha akışkan oluyor yerken, daha lezzetli oluyor muhallebimiz. Ondan sonra bir kat muhallebi, bir kat incir, tekrar muhallebi, tekrar incir.
İnciri ne yaptın?
Yalnızca pişirdim. Balla buluşacak biraz sonra.
Küçük küçük kestin.
Küçük küçük kestim. 2 su bardağı kadar suyla pişirdim. Şimdi onun da soğumasını bekliyorum balına karıştırmak için.
Süpermiş.
İkisi de soğuduktan sonra dediğim gibi yağımı, vanilyamı, balımı ekleyeceğim.
Süpermiş.
Mikserden geçireceğim iyice. Daha sonra yarı muhallebi, yarı incir, tekrar muhallebi, incir olarak kablarıma yerleştireceğim Derya Hanım.
Evet. İncirin kansere karşı koruyucu olduğunu önümdeki bilgilerden okuyordum. Bunu Bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Kabızlığı gideriyor. Mide tembelliğini tedavi eden bir durumu da varmış. Vücuda kuvvet ve enerji verir. Bunu hepimiz biliyoruz.
Biliyoruz, evet.
Hücrelerin yenilenmesini sağlıyormuş. Halsizliğe ve unutkanlığa iyi geliyormuş.
Oo.
Bunu da bilmiyordum.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Yani enerji verdiğini biliyordum da o da mantıklı. O zaman halsizliğe iyi geliyor demek ki, enerji veriyor.
Evet.
Güzel bilgiler. Ben atölyeye Sibel'in yanına geçiyorum. Bir Sibel'den bir Sibel'e <laughs> giderken tam şu duvarın arkasında güzel bir dilek tutacağım. Ben oradayken siz de tutun. Beni görmediğiniz anda iki Sibel'in arasındasınız siz de demek ki. O zaman iki Sibel'in arasında güzel bir dilek tutuyorsunuz. Hazırlan Ece. Senin ne dileğin? Evleneyim gideyim hemen falan. O mu? Ha? Yok. Peki tamam. Hadi ben tutuyorum. Hazır mısınız? Gidiyorum ve dileğimi tutuyorum. Tuttum. Tuttunuz mu? Hepiniz tuttunuz mu?
Herkesin dileği kabul olsun.
Tabii herkes tuttu. Ben vallahi herkesin iyiliğini, sağlığını, dileğimi söyleyeyim. Allah'ım herkese huzur ver, sağlık ver, para ver, istiyorlarsa aşk ver. Ver yani. Hepimiz senin kullarınız.
Evet.
Ver bize ne istiyorsan. Bak bugün Cuma'da dualarımız kabul olsun inşallah, dileklerimiz.
En güzeli huzur. Huzur versin.
Huzur çok önemli, huzur çok önemli. Sibel Yalçın, görüyorsun değil mi?
Evet Derya Hanım. Evet.
Hanımlar, yani hani bir dizide oynamıştım ya, kadın isterse her şeyi yapar, sevgili Hülya Avşar ve çok kıymetli sanatçı arkadaşlarımla birlikte.
Harika.
Hakikaten oradaki sözü biz bu programda her gün hatırlıyoruz. Kadın isterse her şeyi yapar. Biz de yanınızdayız. Kapımız herkese açık. Kim isterse buyursun gelsin. Haberleşiyoruz. Hiçbirini tanımıyoruz daha önceden. Sizler de gelebilirsiniz. Ne yapıyoruz ikinci yemek?
İçli köfte böreği yapacağız Derya Hanım. Vaktimiz kısıtlı olduğu için ben iç malzemesini önceden hazırladım. 2 tane orta boy soğanımı küçük küçük kareler halinde doğradım. Çok az bir yağda kavurdum. İçerisine 300-350 gram kadar kıymamızı koyduk. Onu da kavurduk. Bir tane orta boy havucumuz var. Havucu rendenin ince tarafıyla rendeledik. Onu da ekledik içerisine. Bir çay bardağı ince bulguru da programdan önce ben sıcak suyla ıslatmıştım. Üzerini geçecek kadar sıcak su koydum. Kapattım kapağını. O da kendi kendine orada pişti.
Orada turuncu bir şey görüyorum.
Onu da ekledim. Havuç.
Havuç mu?
Havuç ve ceviz. İri iri kıydığımız bir kase kadar cevizimiz var içerisinde. Karabiber, tuz.
Bayağı içli köfte içi gibi mi bu?
Evet, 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 evet. Yani o yüzden zaten lezzet olarak içli köfteye çok benziyor lezzeti.
Bir dakika, şundan da bir bakacağım.
Yufkamızı ben 8 eşit parçaya böldüm Derya Hanım.
Süpermiş.
Geniş sigara böreği yapar gibi yapacağız. İç malzememizden böyle ekleyeceğiz içerisine. Geniş geniş sigara börekleri saracağız.
Bulguru içine koydun.
Bulgur içinde, havuç içinde, kıyma, soğan, karabiber hepsi içerisinde.
Evet, bunun iç malzemelerinin listesini ekrana getirdik mi? Ben kaçırdım arkadaşlar, takip edemedim ekranı. Bir kere daha getirelim.
Şimdi biraz bizim iç malzememiz sıcak, onun için yufkayı parçalıyor. O yüzden soğuk olarak kullanırlarsa daha iyi olur.
Daha iyi olur.
3 tane yumurtam vardı. Birinin akını ayırdım, bunu çırptım. Yumurtamın akına şöyle ucunu batırıyorum.
Yapıştırıyorsun.
Yapıştırıyorum. Önce yumurtaya, sonra galeta ununa bulayacağım ve daha sonra bunların hepsini ben kızartacağım.
Ben buna bayıldım.
Bu kadar. Arzu ederlerse, kızartmak istemezlerse yufkayı yağlasınlar fırçayla, bir fırçayla. Yine aynı şekilde yumurta ve galeta ununa bulayıp fırına versinler Derya Hanım. Ama o zaman yufkaları çok kuru olmaması için biraz yağ sürmeleri gerekir.
Ben böyle bir şey hatırlıyorum. İçine sebze mi koyardık, bunlara panelerdik de sonra üstüne soya sosu koyardık falan.
Sebzeli olanlar var. Evet, sebzeli, kabaklı, havuçlu.
Yalnız mükemmel bir iç. Hafta sonu deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz.
Evet, çok lezzetli oluyor Derya Hanım.
Bayağı güzelmiş. Bayağı güzel. Yumurta akıyla yapıştırıyoruz. Kaç yumurta dedim burada?
3
3 yumurtayı çırpıyoruz. Ona buluyoruz.
galeta ununa kızartıyoruz.
Galeta ununa koyuyoruz. Sonra da hafif kızartıyoruz.
Evet.
Evet. Kızlar, iyi misiniz? Memnun musunuz?
Çok.
Yelek modellerin çok beğenilmiş şekerim.
Beğendiniz, teşekkür ederim.
Çok çok beğenilmiş. Sevgili Rezzan Ökten makyajımı çok beğenmiş. Ben akşam düğüne gideceğim. Düğün makyajımı şimdiden yaptım. Trafiğe güvenemiyorum. Ya yetişemezsem diye. Bende de öyle bir durum var. Acelecilik mi bu? Bilmiyorum. Acelecilik değil de yani vaktinde saatinde bir yerde olma hastalığı var. Çok teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için. Hepinizin işleri ayrı ayrı çok güzeldi.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizi tekrar aramızda görmekten mutlu olacağız.
Biz de teşekkür ediyoruz inşallah.
Niye o gözler hep yaşarıyor?
Benim gözüm biraz rahatsız.
Ha, ondan mı oluyor? Ben acaba bir üzecek bir şey mi yapıyoruz diye üzülüyorum.
Evet, ondan rahatsız. Yok yok, rahatsız. Hayır hayır, yok yok yok. Yok.
Sibel Yalçın. Arkadaşlar sizi hepinizi profiterol yemeğe davet edeceğim.
Bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Tabii.
Rica ederim, program sizin programınız. Böreğimiz, muhallebimiz hepsi çok güzel oldu. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi ailecek, sevdiklerinizle veya tek başınıza ama güzel, kaliteli, iyi bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum.
Sizi gördükten sonra herhalde güzel geçecek hafta sonu.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın.
Çok güzel elektrik aldık sizden.
Sağ olun.